1857 kere demedim mi benim kıyafetlerime dokunma, kullanma diye? Ya öf abla, ne kadar abarttın, alt tarafı bir elbise ve ayakkabı. Elbise ve ayakkabı. Alt tarafı bir elbise ve ayakkabı. Senin o alt tarafı elbise ve ayakkabı dediğin benim en sevdiğim elbisem ve ayakkabım. Kızlar hadi kahvaltıya gelin. Dua et annem kahvaltıya çağırıyor. Yoksa bitmiştin sen. Ayrıca bu odanın hali ne böyle? Pardon, kıyafet denerken birazcık dağıtmışım. Yatağını da toplamamışsın. Burayı toplamadan kahvaltıya gelme. Çok üşeniyorum ya. Boş ver, annem toplar. Kahvaltıya gideyim. Ay, Lara gene odayı ne kadar dağıtmış. Neyse kızlar kahvaltı yaparken ben de odayı toplayayım bari. Tamam, yatağı da topladım. Mis gibi oldu. Şu kıyafetleri de bari gidip kirliye atayım. Sakın kurtulduğunu sanma. Seninle sonra görüşeceğiz. Görüşürüz ablacığım, görüşürüz. Ama daha sonra görüşürüz. Hadi şimdi kahvaltı yapalım. Çok acıktım. Lara gene odayı darmadağın bırakmışsın. Neyse toparladım. Lara odayı toplamamış mıydın? Şaşırmamalı her zamanki hali. Anne ablam hala uyanmadı mı? Vallahi bilmiyorum, ben bir odasına gidip bakayım, kahvaltı da hazır. Ay geldim geldim. Kahvaltı hazır değil mi? Bak kurt gibi açım. Hazır hazır, kızlar da mutfaktalar. Hadi sen de gel. Anne babam nerede? Ha, o sabah erkenden işe gitti. İyi de tatildeyiz, neden gidiyor ki? Ya bilmiyorum, önemli bir işi varmış. Siz Chelsea'yi uyandırdınız mı? Yok uyandırmadık. Ben odasına girip baktım, mışıl mışıl uyuyordu. Biz bir kahvaltı yapalım, o daha sonra yapar. Tamam hadi afiyet olsun. Şöyle koyayım ben tabağınıza. Anne Lara'nın tabağına çok koyma, cezalı o. Allah Allah, neden cezalıymışım? Çünkü sabah odanı toplamadım ve benim kıyafetlerimi giydim. Kızlar atışmayın. Hepinize de eşit koyuyorum. Günaydın. Günaydın Chelsea. Günaydın. Günaydın. Günaydın kızım. Hadi sen de kahvaltıya otur. Tamam anne. Aa, Lara abla senin üstündeki kıyafetler. Yine ablamın kıyafetleri değil mi? Evet Chelsea, evet. Ablan gene yapmış bir şeyler gizli gizli. <laughs> Çok komiksiniz. Aman boş ver Chelsea. Her zamanki halleri hep böyle atışıyorlar. Haklısın. Neyse kızlar, kahvaltıyı yaptıktan sonra şu dolaplarınızı bir ayıklayın diyorum. Bir sürü malzeme koymuşsunuz, valizlere sığmıyor. Olur, ablam da onun olmayan kıyafetlerini bana verir. Öf Lara, gerçekten kıyafet alma konusunda üstüne yok. Tamam kızlar, atışmayın ama kullanmadıklarınızı da ayırın yani, boşuna kalmasın orada. Valizlere zar zor sığıyor kıyafetler. Öf tamam anne, kahvaltıyı yapalım da hallederiz. Günaydın.
Aa hayatım, erken gelmişsin. Evet ya, erken geldim. Ne de olsa tatildeyiz. Erken bitti. İyi peki tamam o zaman. Ben de mutfaktaki bulaşıkları yıkayayım. Ah kızlar, kahvaltı mı yapıyorsunuz? Evet baba. Peki tamam, afiyet olsun. Ben bir şey yemeyeceğim. Zaten kahvaltı yapmıştım. Ben de birazcık dinleneyim, televizyon izlerim. Dur anne, ben de sana yardım edeyim. Benim kahvaltım bitti. Bulaşıkları yıkamana yardım ederim. Abla pardon ama sen o üstündeki elbiseyle bulaşık yıkamaya mı gidiyorsun? Ya ne yapayım, tatildeyiz sonuçta. Rastgele bir elbise giyemezdim. Ben de yanında getirdiğim en güzel elbise buydu. Bunu buldum. Neyse, bulaşık yıkadıktan sonra dışarı çıkarız. Hayır, ilk önce kıyafetleri ayıklamamız gerekiyor. Annemi duydu. Vallahi ben çıkacağım kızlar. O sizin sorununuz. Ben az kıyafet getirdim. Öf. Din don. Allah Allah, birini mi bekliyorduk? Bilmem. Aa, unicorn oyuncak siparişim geldi. Öf. Bence Chelsea'nin de artık bir oyuncaklarını ayıklaması gerekiyor. Onun da oyuncakları bavula zar zor sığıyor. Neden biz sadece kıyafetlerimizi ayıklıyoruz? Aynen haklısın. Sen hiç konuşma. Evet ablacığım, ayıklamaya nereden başlıyoruz? Bilmem ki. Tamam ablacığım, sen otur, ben hallederim. Mesela bu elbiseyi hiç üstünde görmedim, bence bana verebilirsin. Bu işi sana vermek kabahat. Onu tabii ki de üstümde gördün. Senin doğum gününde giymiştim. Sırf kendini almak için yapıyorsun. Aman kıyafetleri sonra ayıklarız. Biz tatildeyiz, keyfini çıkaralım. Tüh be, yine kıyafeti alamadık. Neyse bir şey olmaz, ben bir ara gene giyerim ablamın kıyafetlerinden. Bak kardeşim. Bak kardeşim. Arkadaşım gelecek. Sakın yanımıza falan gelme. Öf abla ya, sıkıntı değil, benim de arkadaşım gelecek. Tamam iyi o zaman. Ama artık şu yer yataklarını değiştirsek mi diyorum. Gece belim tutuldu. Öf, zaten ne kadar kalacağız ki burada yani. Sadece tatil için geldik. Yakında eve döneceğiz, sıkıntı etme o kadar. Öf, tamam. Ay, hoş geldin tatlım. Hoş bulduk. Bu tatil yeri gerçekten de çok güzel. Aynen öyle. He bu arada burada çok güzel mağazalar var. Birazcık daha oturduktan sonra birazcık mağazaları gezelim mi? Aa olur, evet. Bu arada elbisen çok güzelmiş. Aa elbisem. Teşekkür ederim. Yeni aldım. Bir şey değil. Lara, abla senin burada ne işin var? Senin arkadaşın gelmeyecek miydi? Gelecekti de bir işe çıkmış. Ben de sizin yanınıza geldim. He bu arada elbisemi bir daha asla aldırtmam. Tatlım, elbiseni yeni aldığını söylemiştin. Ablanın elbisesi miydi? Ay şey ya, sen yanlış anlamışsın tatlım. Ben onu ablam yeni aldı anlamında söyledim. Ha tamam.
Neyse ben artık gitsem iyi olacak. Kızlar bekliyor. Sen de daha sonra gelirsin yanımıza. Tamam tatlım. Abla neden arkadaşımın yanında beni rezil ediyorsun? Öf ya ben nereden bileyim kendi elbisen olarak söylediğini? Ayrıca iyi oldu. Öf abla ya. Kızlar. Ne oldu anne? Babanızın bir işi çıkmış, geri dönüyor. Ne? İyi de tatile daha yeni geldi. Vallahi evet biliyorum kızım ama yapacak bir şey yok. Babanızın bir işi çıkmış, gitmemiz gerek. Öf ya ne güzel tatildeydik. Bu arada geri dönünce işe devam etmeyeceğiz değil mi? Kızlar tabii ki de hayır. Geri döndüğümüzde siz de işlerinize geri döneceksiniz. Öf anne ya. Zaten şirketteki arkadaşıma ablam beni rezil etti. Bari bu kadar erken gitmeseydik. Kızlar yapacak bir şey yok. Hadi toplayın valizlerinizi, geri dönüyoruz. Ama anne yapacak bir şey yok, döneceğiz. Kızlar döndüğümde eşyalarınızı toplamış olun. Öf abla öf, hepsi senin yüzünden. Allah Allah, ne benim yüzümdenmiş, babamın işi yüzünden geri dönüyoruz. Hep bende kabahat arama. Öf. Resmen geri dönüyoruz. Hadi boşu oyalanmayalım. Öf, kıyafetlerimi toplamaya çok üşeniyorum ya. Hiç gidesim de yok. Şimdi dönersem şirkete geri döneceğim. Öf yapacak bir şey yok. Ben de senin aynı şirkette çalışıyorum. Hiç sıkılıyor muyum? Öf abla öf. Keşke ben de annemin kafesinde çalışsam. Daha doğrusu ablamın. Mümkün değil. Ablam bir aksilik çıkarırız diye hayatta bizi işine almaz. Öf tamam hadi valizleri toparlayalım. Tamam bu taytı alıyorum. Bu tişörtü alıyorum. Şu elbiseyi koyayım. Ablam güzel tasarım çok da güzel duruyor. Şöyle kendi valizime koyayım şunu. Tamam. Ay ben çok sıkıştım. 2 dakika lavaboya gidip geleceğim. Sakın benim valizimi elleme. Ay abla aşk olsun, ben neden senin valizini elleyeyim? Tamam hadi çabuk ol. Sana hiç güvenmiyorum ama neyse. Ay, şu özel tasarım olan elbise ne kadar güzel. Aman alsam ne olacak ki? Ablam sonuçta. Ay çok da güzel. Bir de özel tasarım. Aman ablam nereden anlayacak ki? Çok da güzel sığdı işte. Ay çok şükür çıktı. Lara! Ablamın sesi mi o? Bittim ben. Kaçsam mı? Lara. Barbie Kardeşler 2. bölüm sonu.